Evet, tekrardan merhabalar. Biz çay içtik, ikram yedik. Serkan bana bir ikramın üç tanesini verdi. Sonra bir tane daha verir misin diye sormaya giderken bütün ikramlar artık ikram olmaktan çıkmıştı. <laughs> Bulamadık yani. Evet, mutlak değerin ilk denklem türünü gördük. Şu anda ikinci denklem türündeyiz. Mutlak değer x küçüktür a denklemimiz var. A yine burada pozitif olacak ama. A burada asla ve asla negatif bir sayı olmaz. Onu karıştırmayın. A pozitif bir sayı olacak. Mutlak değer negatif bir sayı küçük olmaz. Boş küme olur. Bunu çözeceğiz. Bu belki ÖSYM tarafından bir ihtimal nadir de sorulabiliyor ama normalde bence ÖSYM belki şu mesela sorulan bu da bu, bu bunun gibi değil tam olarak zaten. Yani tam olarak bu değil. Ee, dediğim gibi ÖSYM bununla ilgili çok yoğun bir soru sordu dersem yalan olur. Ama diğer bir önceki bölüm çok önemliydi. Burayı da yine anlatalım. İşte küçüktürden sonra büyüktür var mesela hiç sorulmamış. Aralık var sorulmamış. Çok sorulan bir denklem türü yok. Çok geçmişte kaldı onlar. Bilginiz olsun. Ama sorarsa diye biz her şeyi anlatıyoruz. Onu da söyleyeyim. Mutlak değer x sayısı a'dan küçükse biz bunu sol tarafa eksi a yapıştırarak çözüyoruz. Sol tarafa eksi a atıyoruz ve ifadeyi mutlak değerden dışarı çıkartıyoruz. Ve burayı şöyle çözüyoruz yani eksi a küçüktür x, o da küçüktür a diye çözüyoruz. Aslında soru mutlak değer sorusundan bir ne sorusuna dönüşüyor biliyor musunuz? Basit eşitsizlik. Ki siz profesyonel şekilde basit eşitsizlik gördünüz. Hem temel matematik kitabında çözdünüz. Hem geldiniz burada bir daha gördünüz. O yüzden bu bizi çok yormaz. Başlayalım. üç x eksi beş on bir demiş. X'in alacağı değerler toplamı kaç? Hemen ne yapalım? Sol tarafa eksi on biri yapıştıralım. Doğru mudur? Ve ifadeyi mutlak değerden dışarı çıkartıyoruz. Yani eksi on bir evet küçüktür üç x eksi beş küçüktür artı on bir yapıyoruz. Sonra şu eksi beşi karşıya atayım. Bir de bu tarafa göndereyim. Eksi beş karşılara nasıl geçer? Artı beş geçer. Ne olur o zaman ya? Hatta yazayım mı? Yazayım ya, bir şey olmaz. Eksi on bir artı beş, hata yapmayalım. Küçüktür üç x olur. Küçüktür on bir artı beş olur. Sol taraf eksi altı gelir. Küçüktür üç x olur. Küçüktür on altı. Bakın burada biraz basit eşitsizlik bilgisine ihtiyaç var. üçe bölüyorum her tarafı. Bize sol taraf üçe bölünüyor. Problemimiz yok. Doğru mudur? Şurası bölünüyor ama sağ taraf bölünmüyor. Bölünmüyorsa ve siz demiştim ki hatırlıyor musunuz? Bilinmeyene değer verecekseniz o sayıyı bölüp virgüllü yazacaksınız. Hatırladık mı? Bak bölünmeyecek, bölünmesin. Ve siz değer vereceksiniz. X'in alacağı değerler toplamı sorulmuş. X'in alacağı değerler toplamı derken çok değer var. Tam sayı değerleri toplamı. Onu yazmamış mıyız? X'in alacağı onu yazalım. Tam sayı değerleri toplamı sorulmuş. Burada x on altı bölü üçten küçük olacak. Onu yazmamız gerekiyor. Yani şöyle olacak. Eksi iki olacak burası. Küçüktür x olacak. Küçüktür burası beş küsür. beş nokta üç. Önemli değil. Buranın beş nokta bir olmasıyla mesela beş nokta dokuz olmasına fark yok. Onu da söyleyeyim. Alacağı değerleri bulalım şimdi. Eksi bir alır. Eksi ikiden büyük olduğu için. sıfır alır. bir alır. iki alır. üç alır. dört bir de kaç alır? beş alır. Doğru mu? Bak eksi bir aldı.
sıfır aldı, bir aldı, iki aldı, üç aldı, dört aldı, beş aldı. Bunların toplamı kaç diye sormuş. Toplarsam eksi bir, biri götürür toplamda. iki, üç, dört, beşi toplayacağım. dokuz, on dört mü geliyor? on iki, evet. Cevabımız kaç gelmiş olur? Artı on dört gelmiş olur derken gelmemiş. on dört değilmiş cevabımız. Niye Serkan <laughs> kaçmış cevabımız?
Bence toplam kaç farklı e, mı olacak acaba?
Kaçmış? Bir baksana telefondan soruya. Soruyu mu yanlış yazdık? Toplamını sorarız. Sorun değil. Yani eğer onu sormuşsan toplamını soralım. Düzeltiriz. <clears throat> VAR'a gidiyoruz şu anda. VAR'a gidiyoruz. Soruyu ben şey yap. Orada var. Evet. Orada. Heh. Geç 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 en başta. Buldun mu? on yedinci soru. Şu an VAR'a gidiyoruz. on yedi. Kaçıncı video? kırk dokuz on yedi. kırk dokuzuncu video on yedinci soru. Yok mu? Soru mu yok? Ver bana. <laughs> Evet. Soru hiç yok. <laughs> Nasıl yok soru? Tamam.
Bu değil abi.
Tamam. Geri gel biraz. Sayfa sayfaya geri çevirirsen bulursun. dokuz da burada. İkisini alacak kaç farklı tam sayıları vardır diyor sormuşuz. Doğru mu? Biz toplamını soracağız Serkan. Tamam. Şey yapacağız. Sıkıntı yok. Cevap on dört. Biz öyle düzeltelim. Tekrar soru değiştirmeyelim. Anlaşıldı mı? Tamamdır. Güzel. Bir yanlışımız yok. on sekizdeyiz. VAR'a gittik. Hani kitapta yanlış olmasın diye bak. Yıllarımızı verdik. Çok profesyonel ilerliyoruz ha. Bildiğiniz gibi değil yani. X demiş bir tam sayı olmak üzere. Bak şimdi. Şimdi bu sorunun güzelliği şurada. Aslında çok bunun gibi değil. Daha kolay. Ama bir yorum var bu soruda. Şimdi bu yorum, soruyu ezbere çözemezsiniz mesela. Burada bir tane yorum yapmanız lazım. Bu soruyu yorum yapmadan çözme ihtimaliniz yok. Nasıl yorum yapacağız hocam? Şöyle. Şimdi buradaki mutlak değer x sayısı dışarı nasıl çıkacak? Bilmiyorum. İki ihtimal var. Eğer x pozitifse mutlak değer x dışarı x diye çıkabilir. X burada pozitif olur. Ya da mutlak değer x dışarı eksi x çıkabilir. Bence mutlak değer x diye çıkmaz. <clears throat> Neden? Çünkü mutlak değer x x diye çıkarsa burası x olursa şu x ile x sıfırlar. Yani şöyle olur. bir bölü üç olur. Küçüktür sıfır bölü otuz iki olur. O da küçüktür bir bölü iki olur. Yani burası sıfır olur. Yani bu sağlamaz. Bu sağlanan bir eşitsizlik değil. Doğru mu? Demek ki mutlak değer x x değilmiş. O zaman mutlak değer x eksi x eşit. Bu da ne, neyi gösterir? X'in sıfırdan küçük olduğunu. İşte bu yorumu yapmadan soruya başlarsanız yanlış yaparsınız. Dedim abi bu da x'in sıfırdan küçük olduğunu gösterir. Bu yorumu yapmadan soruya başlanmaz. Peki ne yapacağız? Başladık. Şimdi x sıfırdan küçükmüş, o zaman eksi. Bak iki ihtimal var. Çünkü x'in nasıl bir sayı olduğunu vermediği için bu yorumu ben yaptım. Yani ya bu artı x çıkacak ya eksi. Artı x olmadı, eksi x çıksın. O zaman çözüyorum. bir bölü üç duruyor.
Küçüktür. Eksi iki x diyorum. Doğru mu? Eksi x eksi x'ten bölü otuz iki oluyor. Evet, küçüktür bir bölü iki oluyor. Bence şurayı bölelim. Bakın eksi bir olur. ikiye bölersem on altı gelir. on altıyı da şöyle karşılara atalım. Hem buraya hem buraya atalım. Rasyonellikten korkmayacağız burada. Rasyonellikten korkmayacağız. Doğru mu? Tamam. Ne oldu yani? on altı bölü üç oldu sol taraf. Evet. Küçüktür eksi x oldu. Küçüktür on altı çarpı bir bölü iki oldu. <clears throat> O da sekiz yaptı yani, değil mi? Şimdi burada eksi x olduğu için benim bu eksi x ne yapmam lazım arkadaşlar? Artı x haline getirmem lazım. O zaman ben bu ifadeyi getirip eksiyle çarpayım. Eksiyle çarparken hatırlayın sınırlı durumlarda ne yapmıştık? Sondan başa doğru. Önce o sondakini yazmıştık. Şimdi burası eksi sekiz yapıyor. Artı sekiz yapıyor. Yazıyorum. Eksi sekiz diyorum. Bak, artı sekiz değil mi şu ifade? Evet sekiz. Önce eksi, eksi sekiz aldım. Küçüktür diyorum. X diyorum. Şu. Küçüktür diyorum. Eksi on altı bölü üç diyorum. Yani hem küçükten büyüğe doğru yazmış oldum. Hem de işareti değiştirmiş oldum. Ama x'e değer vereceğim. Adam bana ne sormuş? X'in alacağı değerler toplamı sormuş. X'e değer vereceğim için oradaki eksi on altı bölü üçü virgüllü bir sayı yapmam gerekiyor. O zaman yapalım. Eksi sekiz dursun. Küçüktür x. Küçüktür eksi beş nokta üç falan. Bak burada da çıkmıştı o. Doğru mu? on altı üçe bölün beş küsür. Önüne eksi koyacaksınız. Peki burada x'in alacağı hangi tam sayı değerleri var diye sorarsan x bir eksi yedi alır. Çünkü eksi sekizden büyük. Bir de eksi kaç alır? altı alır. Mesela eksi beş almaz örneğin. Çünkü eksi beş nokta üçten küçük olacak. Doğru mu? Eksi beş değerini almaz. Bu iki değeri alır. Bu iki değerin toplamı da kaç yapar? Eksi on üç yapmış olur. Cevabımız kaçmış? Eksi on üçmüş diyoruz. Anlaştık mı? Bak güzel bir soru. Fena bir soru değil. ÖSYM buna benzer bir soru. Çıkımsı bu soru. Çıkımsı ne demek? Siz biliyorsunuz. Beni yakın takipçilerim bilir. Çıkımsı bir soru. Çözmek lazım arada. Formattan uzaklaşmamak için çözmek lazım. Bu soru size bir mantık anlatsın. Bir daha aynısı gelir mi bilmiyoruz. Öyle ya bakmayın olaya. O yanlış. Bu soru size bir yorum katsın. Mantık anlattı mesela. Bak bu nasıl bir mantık anlattı? Sorunun başında x hakkında hiçbir şey yazmamış. Bu yorum ben yaptım mesela. Buralarda mesela yazmıştı. Anlaştık mı? Devam ediyoruz. on dokuzdayız. Çok çıkacağını düşünmesem de anlatmak istiyorum. Şimdi mutlak değerli sorularda iki tarafta da bilinmeyen olduğu zaman böyle mesela burası üç falan olsa kolay. on birde çok basitti mesela. Bunun biz çözüm kümesi bulmak istiyorsak yöntemi şudur. Her iki tarafın karesini alacaksınız. Bir bundan bir eksili bir artılı yapamazsınız. Her iki tarafın karesini almanız lazım. Karesini aldığınız zaman mutlak değer ortadan kalkar. Çünkü bir sayının karesi daima pozitiftir. Tekrar ediyorum. Arada küçüktür büyüktür olduğu zaman İki tarafta bilinmeyen varsa her iki tarafın karesini alın. Hatta şu formülü hatırlayalım. Bir tanesi A artı B'nin karesiydi. Bunu daha önce verdiğimi hatırlıyorum. A kare köklü sayıda vermiştim. Artı iki A B artı B kareydi. Bir diğer formülümüz de A eksi B'nin karesiydi. Bu da A kare evet eksi iki A B artı neydi? B kare gelecekti. Doğru mu? Şimdi bu A eksi B'nin karesi. Bak mutlak değer ortadan kalkıyor. Çünkü bir sayının karesi daima pozitif. O yüzden mutlak değer ortadan kalkıyor. Alıyorum karesini. X kare eksi iki katından sekiz x artı kaç? on altı küçüktür diyorum. Evet x kare iki katından altı x evet artı kaç oluyor? dokuz gelmiş oluyor. Doğru mu? Bir daha anlatıyorum. X kare eksi iki katından sekiz x artı on altı. Burası eksi olur. Eksi iki a b. X kare artı altı artı dokuz. Bu neyi gerektirir? Bundan, bunun güzelliği ne? X kareler birbirini götürür mesela karşıya atınca. sekiz x bu tarafa gitsin. dokuz da buraya geçsin. Şöyle. Ne oldu yani? on altı eksi dokuz oldu. Küçüktür. altı x artı ne oldu? sekiz x olmuş oldu. Sol taraf yedi küçüktür. on dört x oldu. Her tarafı getirip on dörde bölersem şöyle bunlar gitti. bir bölü iki küçüktür x oldu. Yani x sayısı bir bölü ikiden büyük olmuş oldu. Bir de ne sormuştu? Çözüm kümesini bulunuz. Şimdi bir bölü ikiden büyük. X bir sayıdan büyükse çözüm kümesi nereye gidiyordu? Artı sonsuza. Doğru mu? O zaman biz bunun çözüm kümesi nasıl yazacağız? bir bölü iki ile evet sonsuz arasında eşitlik yok. O zaman parantez koyacağız. Açık aralık açık aralık olacak. Yani çözüm kümemiz bir bölü iki ile sonsuzmuş. Ve aralığımız neymiş diyoruz? Açıkmış diyoruz. Anlaştık mı? Ufak bir ayrıntı not şeklinde de yazılabilir ama ben soru olarak çözmeyi tercih ettim. Her iki tarafın karesini alacağım. Mutlak değer ortadan kalkmış olur. Çünkü bir sayının karesi daima nedir? Pozitiftir diyoruz. on dokuz çözdük. Şimdi yirmi, yirmi bir, yirmi iki ile ve özelliklere devam edelim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi büyüklük denklemi var. Çok ÖSYM tarafından sorulmuş bir denklem türü değil ama biz verelim tabii ki de. İki tane çözeceğiz. Bir de şu küçük eşit küçük denklem var. Sonra da bu en küçük değeri falan filan yapıp konumuzu yavaş yavaş bitireceğiz. Şimdi mutlak değer x bir sayıdan büyükse burada iki durum var ve iki tane durumun birleşimini almanız lazım burada. Şöyle, burada x sayısı ya a'dan büyük oluyor ya da x sayısı eksi a'dan küçük oluyor. İkisini de çözeceksiniz. Sonra çözdükten sonra bu iki tane çözüm kümesinin kelimeye dikkat birleşimini alacaksınız. Cümlemi tekrar ediyorum. X sayısı ya a'dan büyük oluyor ya da eksi a'dan küçük oluyor. Bunu bulacaksınız. Sonra o ikisini birleştireceksiniz. X'e karışmayın. Sol, sağ tarafın bir artılısı bir eksi. Ama eksi alırken yön değiştirmeyi unutmayın. Sorumuz aşağıda. Yapalım sorumuzu. X eksi üç büyüktür yedi. Bir şöyle çözeceğiz. X eksi üç büyüktür yedi yapacağız. Mutlak değeri kaldırdık. Eksi üç karşı artı geçti. X büyüktür on oldu. Bir böyle çözeceğiz. Bir de x eksi üç bak küçüktür yapacağız. Yön değiştirecek. Bu da işaret değiştirecek. Eksi yedi yapacağız. Eksi üç karşı artı geçti. X küçük eksi dört olmuş oldu.
Bu ikisini sonra birleştiriyoruz. Bak kesişim yok. Zaten kesişmezler. Bir sayı hem ondan büyük hem eksi dörtten küçük olamaz yani. Kesişim alamayız yani. Bunları birleştiriyoruz. Peki nasıl birleştireceğiz? Önce burası küçük olana yazalım. Yani eksi sonsuz virgül. Evet eksi dört alıyorum. Açık aralık eşitlik yok. Birleşim diyorum. Evet on virgül sonsuz diyorum. Burası da açık. Burası da açık diyorum. Çözüm kümemiz eksi sonsuz eksi dört. Birleşim on virgül sonsuzmuş. Şöyle de olabilir. Bu çözüm kümesi ekstra olarak biraz daha teorik bilgi vereyim. Bunu reel sayılardan evet çıkarabilirsiniz. Ne çıkaracaksınız? Eksi dört ile on arasını. Eksi dört ile onu da almadığı için bunun kapalı aralığını çıkarabilirsiniz. Şu da doğru. Çok olacağını düşünmesem de ekstra bilgi vermiş olayım. Yani toplam bütün reel sayılardan şu iki aralığı çıkarırsanız eksi dört ile on da dahil olan aralığı çıkaracaksınız. Çünkü eksi dört ile on almıyor. Aldığı durumu çıkarırsanız şimdi çözüm kümesi buna eşit olmuş olur. Genelde şıklarda böyle oluyor. Bilginiz olsun. yirmi bir ile başlayalım. Bir tane daha var. Mesela ben olsam böyle sormak yerine şöyle sorarım. Sağlayan veya sağlamayan tam sayı değerleri toplam falan da sorulabiliyor. Ne demiş? iki x eksi üç büyük eşittir eksi beş demiş. Bulalım. iki x beş demiş pardon. Eksi üç büyük eşittir beş. Şimdi eksi üç karşıya artı geçer. iki x ne olur? Büyük eşittir sekiz olmuş olur. X büyük eşittir kaç olur? dört. Bunu bulduk. Bu bir. Bir tane daha var. iki x eksi üç bu sefer yön değiştirecek. Küçük eşit hem de işaret değiştirecek. Hem yön değiştiriyor hem işaret değiştiriyor. Bak anlaşıldı, buraya dikkat. Hem yön değiştiriyor hem işaret. Eksi üç karşıya artı geçsin. iki x ne olur? Küçük eşittir eksi iki olur. ikiye bölersem x küçük eşittir eksi bir gelir. Bunu da bulduk. Bu sefer çözüm kümesi nedir diye soru sormamış. Bak ne demiş? İkisini alacağı tam sayı değerleri toplamı kaç? Bak şimdi. X dörtten büyükse hangi tam sayı değerlerini alır? Eşitlik de var. dört alır, beş alır, altı alır. Böyle sonsuza kadar gider. X eksi birden küçükse hangi tam sayı değerlerini alır? Bak yazıyorum. Eksi bir alır. Eşitlik var. Eksi iki alır. Eksi üç alır. Eksi dört alır. Eksi yazamadım. Eksi beş alır. Eksi altı alır. Eksi, bu da son, bu da eksi sonsuza gider. Bakın burada x'in alacağı tam sayı değerleri bunlar. Burada x'in alacağı tam sayı değerleri bunlar. Bunları toplarsanız bu iki tane durumu şu alt alta topladım düşünün. Toplarsak birbirine zıttı olan ifadeler var. Görebiliyor musunuz? Mesela dört var. Bu dört eksi dördü götürür toplada, toplamada. beş, beşi götürür. altı, altıyı götürür. yedi, yedi hepsi götürür. sekiz, sekizi, sonsuza kadar hepsi birbirini götürecek. Birbirini götürmeyen üç dört tane sayı kalır. O da şunlar. Görebiliyor musunuz? Bak ne kaldı yani? Eksi bir kaldı. Eksi iki kaldı. Eksi üç kaldı. Bunları toplarsanız cevap kaç yapar? Eksi altı yapmış olur. Anlaşıldı mı? Bak güzel böyle sorarız. Ben olsam böyle sorarım mesela. Niye diğer türlü şöyle sorayım ki?
Yazım şekli de böyle ÖSYM çok tarz, tarzı değil ÖSYM. Ama şu güzel bir soru, yorumsal bir soru olabilir. Ama dedim ki sordum dersen yakın tarihte on beş yılda bir sorusu K P S S'de işte veya D G S L'de şu aralık vardı sadece. Sanki büyüklük hiç yoktu yani, öyle hatırlıyorum. Evet, bir kuralımız daha var, onu da vereceğiz. Dördüncü denklem türü bu da. Şimdi x aralığa giriyor bu sefer. Yine birleşim alıyoruz. İki türlü çözüyoruz. Bir, A ile yine x B arasında onu çözüyoruz. İki, hem yer hem işaret değişiyor. Yani eksi B ile x'imiz eksi A arasında. Yani buradaki B ile A hem yer değişiyor hem işaret. <clears throat> Sonra bunu bulunca da bu iki tane çözüm kümesinin neyini alıyoruz diye sorarsanız birleşimini alıyoruz arkadaşlar. Çözüm kümesinin iki tanesini buluyoruz. Sonra bulduğumuz bu iki çözüm kümesinin birleşimini alıyoruz. Anlaşıldı mı? Bununla bunu. Bir tane sorusu var, onu yapalım. üç ile yedi arasında vermiş. Çözelim. üç ile evet x eksi dört küçük eşittir yedi. Bir bunu çözeceğiz. Bir de bak hem yer hem işaret. Bak yer değişirken de bu eksi yedi bu tarafa gidiyor ya. Eşitliği olacak. Eksi yedi küçük eşittir. X eksi dört evet küçüktür. Eksi üç olacak. Anlaşıldı mı? Bak hem yer değişecek hem de işaret değişmesi lazım. Peki buraya bulalım. Şimdi eksi dört karşıya artı geçer. Buraya da artı geçer. Bir tık işlemi hızlı yapacağım. yedi oldu. Küçüktür x oldu. Küçük eşittir on bir oldu. Bu bitti. Buraya bakalım. Yine eksi dört karşıya artı dört geçecek. Burada işlem hatasına müsait bir şey var. Bir yazalım isterseniz. Artı dört oldu. Bir daha tekrar sıkıntı yaşamayalım. Eksi üç oluyor. Doğru mu? Evet. Küçük eşittir x oluyor. Küçüktür artı bir oluyor. Burası da böyle gelmiş oldu. Bize çözüm kümesi sormuş. Bu ikisini bulduk. Bulduğumuz bu iki tane çözüm kümesi birleştirmemiz lazım. Nasıl birleştireceğiz yani? Şu, önce şu küçüğü yazalım. Küçük hep sola yazılır. Eksi üç virgül bir. Buradan kapalı. Doğru mu? Buradan açık. Birleşim. Burası. yedi virgül kaç? on bir. Buradan açık. Buradan kapalı. Anlaşıldı mı? Eksi üç virgül birmiş. Buradan kapalı. Buradan açık. yedi virgül on bir. on bir kapalı. yedi açık. Mesela burada da ben olsam mesela şeyi sorarım. İkisini alacağı tam sayı değerleri toplamı sorulması lazım burada da. Abi görün diye ben öğren, öğren diye yazdım ama o daha sağlıklı. Kaç var mesela burada? sekiz, dokuz, on, on bir var. sekiz, dokuz, on, on bir ne yapar? yirmi bir, on yedi, otuz sekiz yapar. Burada kaç var? Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır var. Eksi altı yapar. Cevap otuz iki. O daha sağlıklı bir soru oluyor. Bilginiz olsun. Evet, son denklem türü de buydu. Bir de şimdi mutlak değerin en küçük değer soruları var. Onları da yapacağız. Sonra mutlak değer konusunu artık yavaş yavaş kapatacağız. yirmi ikinci sorudayız. yirmi üç ile devam edelim. Evet, mutlak değerin son soru tarzındayız. O da alacağı en küçük değer, en büyük değer soruları var. Ben hep genelde en küçük sordum. Büyük olunca paydaya koyuyorlar. Çok farklı bir durum yok çünkü. Şimdi mutlak değerde onu bir yazalım. Bak not olarak yazalım. En büyük, en küçük değer sorularında her zaman için içeriği sıfıra eşitleyin. En büyük sorarsa da sıfıra eşitleyin. Çünkü en büyük arada eksi koyar falan sorar veya paydaya koyar. Farklı bir çözüm yöntemi yapmayın. En büyük, En küçük değer sorularında, mutlak değer için konuşuyorum, sorularında da içeriği sıfıra eşitleyin. Ama şimdi buradaki sorunlardan bir tanesi şu. İki tane x var. Şimdi bura, burası sıfır olsa bu sıfır olmaz. Bu olsa bu olmaz. İşte bulduğunuz o iki değeri de yerine yazmanız lazım. Mesela burayı sıfır yapan x değeri kaç? dört. X'e dört yazmanız lazım. Burayı sıfır yapan x değeri kaç? yedi. Bu soruyu iki türlü çözmeniz gerekiyor. X eşittir dört için, x eşittir yedi için. Şimdi ben bu iki soruyu çözeceğim. Sonrasında bir tane yol, bir şey anlatacağım. Şimdi bak x eşittir dört ise diye çözelim. X'e dört yazdım. Hangisinde sonuç daha küçük çıkarsa onu alacağım. Bana en küçük, en küçük değer sorulmamış mı? Evet. Sonuç hangisinde daha küçük çıkarsa onu alacağım. X eşit dört ise mutlak değer dört eksi dört yaptık. Artı mutlak değer dört eksi yedi oldu. Doğru mu? Bakın bura gitti. Sıfırladı yani. Burası mutlak değer eksi üç oldu. Bu da kaç diye dışarı çıkar? Artı üç diye çıkar. üç çıktı. Küçük bir değer. Çok büyük değil. Peki x eşittir yedi için konuşalım. yedi ise bu sefer mutlak değer yedi eksi dört oldu. Artı mutlak değer yedi eksi yedi olmuş oldu. Bu sefer de bu taraf gitti. Gitti. Burası kaç oldu? Mutlak değer üç gelmiş oldu. Cevabımız artı üç çıktı. İki durumda da değer aynı çıktığı için o zaman bu ifadenin alacağı en küçük değer kaçtır sorusunun cevabı kaçtır? üçtür. Peki hocam hep durumda aynı değerler mi çıkar? Anlatıyorum. Çiftli mutlak değer sorularında x'in katsayıları aynı ise değerler aynı çıkar. Ama x'in katsayıları farklıysa değerler farklı çıkar. Bak neler veriyorum ya. Serkan bile şaşırdı. İki mutlak değerde tekrar ediyorum. X'in katsayıları aynıysa değerler aynı çıkar. Birini yazmak yeterli. Ama bu çok ince bir bilgi yani. Çok gerek yok. Yazın bir şey olmaz. Çok uzun değil ki. Ama burada mesela farklı değer çıkacak. Sakın ben şuraya alsana. Mesela burada mesela öyle bir şey yok. üç mutlak değerde hangisini yazsak olmuyor. Burada da ortanca değeri yerine yazıyoruz. Mesela üç mutlak değer varsa, beş mutlak değer varsa. Örneğin burayı sıfır yapan değer kaç? iki. Doğru mu? Burayı sıfır yapan değer kaç? Eksi dört. Burayı sıfır yapan değer kaç? beş. Şimdi burada üç tanesini yazmak işlem olarak bizi biraz yorar. Burada kısa bir yol lazım. Buradaki yol şu. üç tane değeri küçükten büyüğe doğru sıralıyorsunuz. Eksi dört, evet iki, beş. Ortanca değer iki mi? Evet. Ortanca değeri yerine yazıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Burada bir tanesini yazacaksınız. Şununla şunu yazmanıza gerek yok. üç tane mutlak değer varsa. Anlaşıldı mı? Veya beş tane varsa. Onu da birazdan göstereceğim. Peki. Burası üç çıktı. Buradayız. Burayı sıfır yapan değer kaç? Artı iki. Burayı sıfıra eşitlersem beş mi oluyor? Evet. Bu da beş. Bulması çok zor değil değerler. O yüzden tek direkt yazıyorum. Bak burayı, bu sıfır yapan x değeri. Anlaşıldı mı? Bu da sıfır yapan x değeri beş. X yerine bir iki yazıyorum. Bir değer buluyorum. Bir de x yerine beş yazıp başka bir değer buluyorum. Hangisi en küçükse onu alıyorum. Unutmayın. Bulalım. X eşittir iki için.
Yazdım. Mutlak değer iki eksi iki artı mutlak değer iki çarpı iki eksi on mu? Evet bakın şu gitti. Şurası gider. sıfır yapar. Burası mutlak değer dört eksi ondan mutlak değer eksi altı çıkar. O da dışarıya altı olarak çıkar. Cevap altıymış. X'e iki verince cevap altı çıktı. Bir de x'e kaç vereceğiz? beş. Verelim. X eşittir beş ise mutlak değer beş eksi iki oldu. Şurası. Artı mutlak değer iki çarpı beş eksi on geldi. O da eşittir diyorum. Bakın bunlar gitti. on eksi on sıfır yaptı. Burası üç yaptı. Mutlak değer üç oldu. Cevap da kaç çıktı? üç çıktı. E, altı mı küçük, üç mü küçük? Kardeşim şimdi beni burada konuşturmayın yani. O zaman cevabımız yine kaç olmuş oldu? üç gelmiş oldu. Demek ki mutlak değer sorulan cevap hep kaç çıkıyormuş Serkan? üç çıkıyormuş. <laughs> Diyoruz en küçük değer sorulanında şakalı dersimize devam ediyoruz. Anladık mı olayı? Bak burada mesela x'in katsayıları aynıydı, sonuçta aynı çıktı. Bak burada x'in katsayıları farklıydı, sonuçta farklı çıktı. Karıştırmayın diye ben şimdi bir tane de yirmi beşinci soruyu çözeceğim. üç tane mutlak değer olduğu zaman öyle bir yöntemimiz yok. Ya üçünü birden yerine yazacaksınız ya da ya da şöyle yapacaksınız. üç tane sıfır yapan değerleri buldunuz. Bu değerleri küçükten büyüğe doğru sıralayacaksınız. Ortanca değeri yerine yazmak yeterli. Bu da kısa yol. beş tane de böyle. Mesela dörtte böyle bir şey yok. dörtte ortanca yok çünkü. O da çok fazla sorulan bir şey değil zaten. Yani burada ben x yerine kaç yazmam gerekiyor? iki yazmam yeterlidir. Notumuz burada, bu önemlidir. Dikkat edin. Yani kısa kısa bir ayrıntı ama soruyu çok kısalaştırıyor. iki yazdım. Yazıyorum. Serkan bu arada siliyor. Yeni bir soru yazdım. Bir sorum kaldı çünkü. Tekrar kesmeyelim videoyu. Artı iki artı dört artı mutlak değer iki eksi beş. Tamam. Ne oldu yani burası? Mutlak değer sıfır artı mutlak değer altı artı mutlak değer eksi üç oldu. Yani burası sıfır yaptı zaten. altı artı üç geldi. Cevap da kaç olmuş oldu o zaman? dokuz gelmiş oldu. Demek ki bu ifade en küçük değer dokuzmuş. Biz eksi dört yazsanız ben hemen bulayım. altı, dokuz, on beş yapıyor. Diyor. on üç yapıyor. Diyor. altı, dokuz, on beş. Evet on beş yapıyor. beş yazsanız üç, dokuz, on iki yapıyor mesela. Anlaşıldı mı? dokuz en küçük değer. Ya tek tek üçünü birden yazacaksınız. Tekrar ediyorum. Ya da bu şekilde yapmanız çok daha sağlıklı. Bu da ufak bir ayrıntı olmuş olsun. Bir sorumuz kaldı. Şimdi onunla devam ediyoruz. Kaç? yirmi altı mı Serkan? Tamam. Soruyu ben hatırlıyorum. Desem de Serkan yine bakar sağlam olsun diye. A x eksi dört eksi x eksi yedi olduğuna göre yirmi altıncı soru. A'nın alabileceği kaç farklı farklı tam sayı değeri vardır?
Doğru mu Serkan'can? üç yedi mi? üç yedi mi? dört değil değil mi? Tamam. Bir şansım vardı yani. İki ihtimal vardı. Ya üç ya dört dedim. üç çıktı. Nasip işte. Yapacak bir şey yok. Evet, şimdi bunu nasıl bulacağız? Şimdi arada eksi olduğu zaman en küçük değer en büyük değer biraz sıkıntılı bir durumdur. Şöyle düşünün mesela. Siz a eksi b'nin örneğin en büyük değerini nasıl bulursunuz? A'ya büyük, b'ye küçük verirsiniz. Siz a eksi b'nin en küçük değerini nasıl bulursunuz? A'ya küçük, b'ye büyük verirsiniz. O zaman bir burayı sıfır yapan değer üç değil mi kardeşim? Bir de burayı sıfır yapan değer kaç? yedi. Yani bir x yerine üç yazacağız. Bu ifade en küçük olmuş olacak. Arada eksi var. Bir de yedi yazacağız en büyük. Yani değerleri yerine yazdığım zaman, yazdığım zaman bu ifadenin bir en büyük değerini buluyorum. En büyük tam sayı değerini, bir de en küçük değerini buluyorum. O aralıktaki tüm tam sayı değerlerini alıyor yalnız. Sadece o ikisini almıyor. Arada eksi var çünkü. Peki bakalım bak şimdi x eşittir üç için. Yazıyorum. Mutlak değer üç eksi üç. O gidiyor zaten. Eksi mutlak değer üç eksi yedi. Eşittir. Bak şu gitti. sıfır yapar. Burası eksi mutlak değer eksi dört yapar. Eksi duruyor. Mutlak değer eksi dört dört diye çıkar. Eksi dört çıktı. Bu eksi dört bu ifadenin alabileceği arkadaşlar en küçük değerdir. En küçük tam sayı değeridir hatta. Bir de şimdi ne yapacağım? X yerine yedi yazacağım. X eşittir yedi. Yazıyorum. Mutlak değer yedi eksi üç eksi mutlak değer yedi eksi yedi yazıyorum. O da artı dört çıkar zaten. Gitti burası. Ne oldu? Eşittir mutlak değer dört oldu. Bu da dört çıktı. Buradaki dört değeri de arkadaşlar bu ifadenin alabileceği en büyük değerdir. En büyük tam sayı değeridir. En küçüğü eksi dörtmüş, en büyüğü dörtmüş. Bu aralıktaki bütün tam sayı değerlerini almanız lazım. Yani şöyle, eksi dört ile başlayacaksınız. Eksi üç görün diye yazıyorum. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört bu değerlerin tümünü buradaki ifade alır. X tam sayı olmak zorunda değil çünkü. Bu ifadenin minimum değeri bakın en küçük minimum değeri, daha minimum olmaz. Bu da ifadenin maksimum değeri. Daha büyüğü çıkmaz. Ve bu aralıktaki tüm, de, tam, tüm tam sayı değerlerini bu ifadeyi A ifadesi alır. Biz A'yı arıyoruz. Biz burada X'in alacağı değerleri aramıyoruz bu arada. Biz burada A'nın alacağı tam sayı değerlerini arıyoruz. Anlaşıldı mı? Buna dikkat edin. Tamam bulduk. Kaç tane var peki burada Serkan'cığım? bir, iki, üç, dört, dokuz. Cevap kaçmış? dokuz taneymiş diyoruz. Evet, mutlak değer konusunu kapattık. yirmi altı soru çözdük. üç derste anlatıyoruz. Temel matematik kısmında da bayağı anlatmıştık. Burada dinleseniz pekiştirmişsinizdir ama yine yetmez. Mutlaka Instagram yayını ve soru bankası desteklemek gerekiyor. Ee, yoksa eksik kalır. Mesela bana şu, şu soru çok geliyor. Yeter mi hocam? Yetse biz bu kadar çalışmayız ya. Matematik göre dersi dinledim. İşte kırk dakika ders dinliyorum. Soruları çözüyorum. Hepsini anlayayım. Öyle bir ders değil.
Biraz sürece yayılması gereken bir ders. Zamanla oturur. Hemen oturmaz. O yüzden mutlaka kendi zaman ve süreç verin ama doğru doğru hoca, doğru kaynakla çalışın. Bak bu da çok önemli. Doğru doğru kaynak ne yapar? Doğru hoca, doğru kaynak sınav kazandırır. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi. Ben şimdi çarpanlarmaya devam edeceğim. üç videom var. Sonra birinden denklemler, sonra oran orantıyla probleme yavaş yavaş başlıyoruz. Evde yalnız kalmayın, bende kalın. Çok emek veriyoruz. Kitaplarımızı fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.